Dostlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Ege var ve biz İTÜ'deyiz arkadaşlar. Arka tarafımızda da MED var. İTÜ'nün efsanevi binalarından birisi. MED'de güzel anıların var mı?
Var, çok var. Özellikle ilk 1-2 sene boş olduğun zaman sürekli herkes orada takılıyor. Ders aralarında sabahlamalar bayağı keyifli bir yer.
Bizi tanımayanlar için kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Benim ismim Ahmet. YKS'de hem sayısalda hem eşit ağırlıkta mütevazı dereceler yaptım. Sınav sonucumu da buraya koyacağım. Ege de aynı zamanda bizim ilk öğrencilerimizden sayılır. Milet Akademi ilk kurduğumuz zamanlarda Sercan'la beraber çalışmışlardı.
Süreci beraber yönetmiştik. Sonrasında ben de güzel bir sonuç elde ettim. İTÜ Endüstri Mühendisliğini kazandım. Şu anda da aynı zamanda burada okuyorum.
Evet, aynı zamanda bizimle çalışıyor ve koçlarımıza yardımcı oluyor. Ege ile beraber 13 tane madde belirledik. YKS'de derece yapmak isteyen arkadaşların önem vermesi ya da önem vermemesi gereken mevzular olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Overrated, underrated diye şimdi yorumlamaya başlayacağız. Hemen ilk maddemizle başlayalım. İlk maddemiz her gün paragraf problem çözmek.
Bence overrated.
Bence de overrated.
Bence çünkü paragraf çözmenin belli bir noktadan sonra çok fazla getirisi olacağını düşünmüyorum. Daha mantıklı olan önce dil bilgisi kısmını bitirip sonrasında her gün paragraf çözmektense Türkçe branş denemesi çözmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum ben.
Her gün paragraf ve problem netinizi çok fazla arttıramazsınız. Onun yerine daha böyle bir yoğun çalışma yapıp ondan sonra rutinleştirmek daha mantıklı bence.
Aynen öyle.
Diğer mevzu dershaneye gitmek.
Dershaneye gitmek bence biraz overrated bir şey.
Bence hem overrated hem underrated olduğunu düşündüğüm noktalar var.
Ben şundan dolayı düşünüyorum. Dershaneye gidilmezse derece yapılamaz, bir başarı elde edilemez gibi bir algı var.
Evet.
Uzun zamandır da bu böyle devam ediyor. Bunun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Biraz daha bunun bireysel çalışmaya bağlı olduğunu düşünüyorum.
Ege'ye katılıyorum ama aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Bazı öğrenciler dershaneye gitmediklerinde, evde düzenini oturtamadığı zaman, yani işte atıyorum bir koçluk almadığı zaman, biri onu izlemediği zaman sadece kendi başına yalnız kaldığında büyük sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Yani sıfıra inmiş oluyor aslında, hiç çalışamıyor. Dershaneye gitse mesela azıcık bir şey çalışabilecek en azından. O öğrenciler için ben dershanenin biraz daha önemli olduğunu düşünüyorum ama onun dışında dershane bence gereksiz yani. Dershaneye gitmeden de çok iyi bir şekilde çalışabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Günde 13-14 saat ders çalışmak.
Bence çok büyük oranda overrated bir şey.
Ben de hem overrated hem underrated diyebilirim. Overrated demenin sebebi ne var?
Bence günde deli gibi 13-14 saat çalışmaktansa verimliliği yüksek şekilde 8-9 saat çalışmak gayet yeterli olacaktır. Çünkü uzun vadede sürekli 13-14 saat gibi sürelerde çalışıldığı zaman bir noktadan sonra yorgunluk çok artacak, bunalmalar başlayacak.
Evet.
O yüzden bu uzun vadede çok faydalı olmayacak. Ben bu şekilde düşünüyorum, o yüzden overrated dedim.
Ben de Ege'ye katılıyorum. Uzun vadede bunu sürdürülebilir kılmak çok zor. Herkesin yapamayacağı bir şey. Burada biz herkese tavsiyeler verdiğimiz için tabii ki de overrated olması daha mantıklı. Ama ben underrated olduğu bazı konular düşünüyorum. Çünkü mesela derece yapan insanlara baktığınızda bazılarının çok fazla çalıştığı dönemler vardır. Yani belli dönemlerde bunu uyguladığınızda faydasını alabilirsiniz. Çünkü sürekli de aynı şeyleri yaparak olmaz. Yani bazen fazlaca odaklanıp tek işinizin bu olduğu zamanlarda o platoyu aşabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, dönemsel olarak bence de yapılabilir ama sürdürülebilirliği olduğunu düşünmüyorum ben de.
Aynen, sürdürülebilir değil kesin. Her dersten 3 tane soru bankası çözmek. Ya da 3 ya da 5.
Bence overrated.
Ya 3 tane soru bankası çöz. 5 tane kaynak çözmeden sınava girme. Piyasadaki tüm kaynakları tara. Şunu da çöz, bunu da çöz. Bence kesinlikle overrated.
Bu kadar fazla soru bankası çözmeye gerek yok.
Bence de.
Onun yerine ne yapacağız abi?
Kesinlikle.
Deneme çözeceğiz.
Aynen öyle. Bence konulara belli bir hakimiyetimiz varsa, bir veya iki kaliteli soru bankasından da konuları bitirdiksek, yani konuları biliyorsak artık bence denemelere geçmenin vakti gelmiştir. Çünkü asıl hedefe yönelik yükselişi yaşayacağımız noktaları denemeler sayesinde elde edeceğiz. Sürekli soru bankası çözmek çok fazla getiri ve elde etmez bir noktadan sonra diye düşünüyorum ben.
Bir tane adam akıllı bir soru bankası bitirip sonradan branş denemeleriyle sürekli yüklemek daha mantıklı.
Aynen öyle.
Derece yapmak.
Derece yapmak hem overrated hem underrated bence.
Ben direkt overrated olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani derece yapmak, yani insanlar çok fazla kafasında büyütebiliyor. Ben mesela gençlere baktığım zaman, öğrencilere bakıyorum. Yani tüm hayatını buna adamış, böyle derece yapacağım diye kafayı yemiş. Belki böyle birkaç yıl mezuna kalmış. Atıyorum yaptığı derece de kötü değil mesela.
Çok fazla.
Atıyorum 20 bine girmiş, 15 bine girmiş mesela sayısalda. Uğraşıp duruyor hala yani ben 3 bine gireceğim, 1000'e gireceğim diye ve bunlar biraz da şansa bağlı olan şeyler.
Evet.
Kompleks bir durum. İnsanlar çok fazla vakit harcıyor bununla. Bence bu kadar fazla derece yapmaya odaklanmak yerine hayatta diğer noktalarda ileriye gitmek için odaklanılsa güzel bir derece zaten, mesela 15 bin, 20 bin bunlar iyi dereceler.
Evet.
Yani atıyorum tamam mesela tıp istiyorsundur.
İlk 10.000 gerekebilir belki.
Gidersin şey yapmışsındır yani 20 bin lazım sana. Git belki 100 bin yaptın yani, anladın mı?
Hı hı.
Bir sene daha hazırlan. Olmuyorsa da bence çok da abartmaya gerek yok, zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum. Çok büyütüldü kafalarda.
Evet. Ya overrated kısmına ben de katılıyorum. Underrated kısmında şöyle. O bölümü kazanmaya çalışırken o bölümün aslında ne olduğunu çok da bilmiyoruz. Ama şöyle bir getirisi olabiliyor bize. O üniversiteye gittiğin zaman hem o bölüm neymiş hem onu anlıyorsun. Hem de benim burada bahsedeceğim temel nokta oradaki tanıştığın insanlarla, edineceğin networklerle sana çok farklı kapılar açılabiliyor. Çok farklı yerlere yönelebiliyorsun. Burada avantajları olabiliyor ama onun dışında biraz büyütülen bir şey gerçekten. Çünkü iyi bir derece yaptın, hayatın kurtuldu.
Evet.
İyi bir üniversiteye gittin, hayatın kurtuldu.
Evet.
Ya çok da böyle değil.
Evet öyle değil. Ama iyi bir üniversitede okumak güzel. Yani mesela İTÜ'ye gelebiliyorsanız mesela, yani şuradaki ortam bence güzel.
Tabii ki, tabii ki.
Birçok üniversiteden daha iyi olduğu için İTÜ'yü kazanmaya çalışabilirsiniz. Ama illa derece yapacağım, ilk bine gireceğim, şöyle yapacağım. Bence bunlar herkes için uygun şeyler değil yani.
Aynen öyle. Yani kendinizi illa derece yapacağım, illa çok iyi yapacağım, çok iyi bir üniversitede okuyacağım diye yıpratmak, yani hayatta sizi neyin mutlu edeceğini, nereye yönelmeniz gerektiğine enerji harcamak daha sağlıklı olabilir bence de.
Çok fazla acı motivasyon videosu izlemek.
Bence overrated.
Bence de net bir şekilde overrated. Yani son zamanlarda, yani son birkaç yıldır bayağı bir bu tarz videolar çeken çok fazla insan ortaya çıktı. Acı motivasyon videolarında mesela giriyorsun videoya, adam başlıyor sana saydırmaya.
Böyle mi kazanacaksın? Şöyle mi yapacaksın?
Ya birader <laughs> sakin ya.
<laughs>
Yani şimdi bir azarlanmaktan kimse hoşlanmaz. Yani videoya girdiğinde başlıyor sana acı motivasyon, yani kötü şeyler söyleyerek insanı motive ettiğini sanıyor ama bu yani içinizdeki öfkeyi ya da nefreti kışkırtarak böyle sizi orada videoda tutarak aslında sizi bağımlı haline de getiriyor aslında aynı zamanda buna. Buna çok düşmeye gerek yok. Yani mutlu olarak da azıcık bir şey strese girerek tamam ama mutlu olarak yaptığınız işten keyif alarak da derece yapabilirsiniz.
Evet.
İlla böyle sürekli acı motivasyon videosu izleyerek de bağımlı hale gelmeye gerek yok bence.
Kesinlikle. Ve şöyle bir etkisi de olabilir. Zaten çalışıyorsundur yani günlük 7 saat 8 saat çalışıyorsundur. Bu video sana yetersiz de hissettirebilir. Sonra gidip 16 saat 3 saat uyuyup 20 saat çalışmak falan. Bu noktada da olumsuz bir etkisi olabilir. O yüzden bence çok kapılmamak lazım. Ne yaptığını bilmek, bu şekilde ilerlemek çok daha mantıklı yani.
Çıkmış soruları çözmek.
Bence underrated.
Bence de underrated net bir şekilde. Sınavı şu anda bir ay falan var. Öğrenciyle konuşuyorum. Hocam orijinali çözmedim. Sıkıntı olur mu? Bakıyorsun çıkmışları çözmemiş daha. Yani gidip orijinali çözmedim, şunu çözmedim, bunu çözmedim. Kaynak bakıyor. Arkadaşlar çıkmışlar zaten olayın ana noktası yani. O çıkmışları çözmeden sınava girmek büyük bir aptallık. Siz gidip de çıkmışları çözmeden gidip orijinal çözeceğim, şunu çözeceğim diye başka kaynaklara ihtiyaç duymanıza gerek yok. Çıkmışları çözmeden bir kere sınava girmeyeceksin.
Bence de kesinlikle çözülmeli. Belki şey yapılabilir. Birkaç yayın çözülüp belli bir seviyeye geldikten sonra çıkmışlar çözülebilir. O da şundan dolayı denemelerde netlerimizi belli bir seviyeye yükseltmeden çıkmışları çözdüğümüzde istediğimiz netlerde gelmediğinde aa acaba sınavda da böyle yapar mıyım diye bir olumsuz düşünceye kapılınabilir. Onun dışında bence de kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Sadece doğru zamanda çözmek sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Koçluk almak.
Koçluk almak. <laughs> Direkt underrated.
Koçluk almak kesinlikle underrated ve çok da ön yargı var bu konuda.
Aynen, bayağı ön yargı var. Yani koçluğu sanki başka bir şey sanıyorlar yani. Bunlar ne yapıyor ki işte? Koç bana ne diyecek ki?
Aynen.
Koç bana ne yapabilir ki gibi düşünüyorsunuz ama zaten sizin kafanızda olan o hedefinize ulaşan bir kişiyle beraber çalışıyor olmak bambaşka bir nokta arkadaşlar. Çok faydası olduğunu düşünüyorum ben. Son zamanlarda da bence popülerleştiğini düşünüyorum koçluk almanın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Daha da popülerleşeceğini düşünüyorum. Yani dershanenin veya diğer birçok sistemin de yanında bulunacak bir şey olduğunu düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Koçluğu herkese tavsiye ederiz. Almak isterseniz de aşağıda <laughs> link var arkadaşlar, ulaşabilirsiniz.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü sınav senesini sizin gibi geçirmiş ve sonunda başarıya ulaşmış birisinin size yol göstermesi çok daha sağlıklı olacaktır. Hem sizi daha iyi anlayacak, durumunuzu, yaşadığınız sıkıntıları daha iyi anlayıp ve de sonunda başarıya nasıl ulaşılacağını bilmiş birisi olduğu için çok daha iyi yönlendirebileceğini düşünüyorum.
Sosyal medyayı sınav döneminde kapatmak.
Bence underrated bir şey.
Bence de underrated. Net. Çünkü çok fazla vakit harcıyor insanlar.
Kesinlikle. Kendimi kontrol edebilirim düşüncesiyle mesela Instagram'ını falan kapatmayan insanlar oluyor ama ben eminim o Instagram'a girildiği zaman en az yarım saat, 40 dakika o kaydırma hareketi yapılıyordur büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü zaten oradaki algoritma bunun üzerine yapılmış. O yüzden direkt kapatmak çok daha fazla vakit sağlayacaktır size bence.
Bu konuda bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Özel ders almak.
Bence underrated hem overrated.
Bence de. Sen ne düşünüyorsun?
Şu şekilde, yani insanlar özel ders alırsam her şey çözülecek, her şey iyi olacak sanıyor.
Evet.
Çok büyük bir yanlış anlaşılma.
<laughs> Hocaya parayı veriyorsun, direkt akıyor değil mi her şey?
Her şey çözülüyor. tyt neti 100 oluyor.
Bütün kilitler açılıyor.
Şöyle, bence doğru alındığı zaman çok faydalı olabilecek bir şey. Doğru da nasıl alınabilir? Bence soru bankası çözdün, deneme çözdün diyelim. Yapamadığın konulardan bir özel ders almak çok daha sağlıklı olur, daha verimli olur. Hem zamanı da daha efektif kullanmış oluruz.
Diyeceksin, bir denemeyi çözdün mesela, birkaç deneme çözdün. Yapamadığın atıyorum 40-50 soru mu oluştu? Hocaya önceden gönder soruları PDF halinde birleştir. Hoca bunları çözsün. Dersten sonra da bu doküman senin elinde olsun. Yani bir derste mesela atıyorum kaç soru çözebiliyor genelde özel ders hocaları? Atıyorum 20'nin altında, bir saatte 20'nin altında soru çözüyorsa yani kötü bir ders alıyorsun demektir. Ya da sen çok anlamıyorsun, hoca çok uzun anlatıyor demektir.
Evet, olabilir.
Bu verimsizliği bayağı etkiliyor. Bu da aldığın para boşa gidiyor yani. Bunu hiç gerek yok. Ne yapacaksın abi?
Yoğun bir şekilde o parayı iyi değerlendir yani. Özel ders dediğin şey yani boşuna para yakmak yerine güzelce ihtiyacını gör.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani gerekli noktalara takviyeler şeklinde alındığı zaman çok daha sağlıklı ve verimli olur bence de.
Aynen. Mesela bence şu mantıksız. Gideceksin özel ders hocasına vereceksin parayı. Her hafta geleceksin, sana sürekli baştan bütün sona konuları anlatacak.
Aynen öyle.
Ya buna ihtiyaç duyacak çok az insan var şu anda.
Bence de çok mantıklı değil. Kesinlikle.
Yani böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Gidin yapamadıklarınızı sorun.
Aynen öyle.
Sosyalliğe önem vermek. Sınav senesinde sosyallik. Ne düşünüyorsun?
Bence underrated.
Bence de underrated. Bazen şey görüyorum mesela, öğrencilerle konuşuyorum. En son ne zaman arkadaşlarımla görüştün? <laughs> Hadi bir ay, <laughs> 2 ay önce falan.
<laughs>
Hocam bir daha görüşmedim. Arkadaşları sildim.
Sınava kadar yok.
Herkesi sildim, kalemini kırdım falan. <laughs> Böyle abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bence de çok mantıklı değil. Çünkü sürekli ders, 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 derse maruz kalmak da bir noktadan sonra insanı gerçekten bunaltıyor yani. Arada ilk başlarda yaz döneminde haftada bir olabilir, 2 haftada bir olabilir. Mesela pazar günü bir dinlenmek, arkadaşlarınla, ailenle bir vakit geçirmek, bir hobine vakit ayırmak hem seni de deşarj edecektir. Yeni haftanın başlangıcına çok daha enerjik, motive bir şekilde başlayabilirsin. O yüzden çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum ben.
Evet yani ben başlarda her hafta bir gün boşluk bırakmak. Sonra da atıyorum 2 haftada bir ya da atıyorum yarım gün boşluk bırakmak her hafta. Bu şekilde bir ayarlama çekip o böyle deşarj olacaksın ve pazartesi hayvan gibi basmaya başla.
Hı hı.
Böyle çalışmak çok daha mantıklı. Dinlenmeden olmaz yani.
Aynen öyle. Çünkü verimlilik burada çok önemli. İnsanlar genelde kaç saat çalıştığına bakıyor. Verimliliğe çok dikkate almıyor. Verimliliği yükseltmek açısından çok gerekli bir şey bence.
Aynen. Az uyuyup ders çalışmak. Yani mesela ne kadar saat? Sabah 5'te kalkıyorum muhabbetleri var ya.
4 saat, 5 saat erken yatıyorsan olabilir ama şimdi gidip 4 saat, 5 saat uyuyup da daha fazla ders çalışayım diye süreci böyle ilerletmek mantıksız.
Kesinlikle overrated.
Kesinlikle. Uzun vadede sana çok büyük bir eksi olarak dönecektir. 2 gün, 3 gün belki yapılabilir ama yani sen o yorgunlukla algın daha da düşecek, yorgunluğun olacak, fiziksel, mental. Hiç mantıklı değil. Yani ben minimum 6,5-7 saat uyulması gerektiğini düşünüyorum.
Ben 7-8 saat.
Ya tabii tabii o daha ideal aslında ama o şekilde biraz daha ara bulunabilir en azından.
Aynen. Yani iyi uyumadığın zaman zaten dikkat dağınıklığı. Yani bir de uzun süre buna devam ettirirsen IQ'un bile düşer yani.
Kesinlikle. Aynen öyle. 1 saat 2 saat daha fazla çalışacağım diye az uyumak kesinlikle mantıklı değil. Uzun vadede kesinlikle eksi olarak yansıyacaktır size.
Evet. Sınav senesi manita yapmak.
Hiç gerek yok arkadaşlar.
Bence de hiç gerek yok. Bunu tartışmaya bile gerek yok yani. Zaten yaşlar çok küçük.
Aynen öyle.
Sınav senesi sizin için önemli.
Kesinlikle.
Tecrübesizsiniz. Saçma sapan şeyler oluyor.
Aynen öyle yani ve hayatınızda önemli şeyleri nerede yaşayacağınızı, işinizi nerede edineceğinizi çok büyük ölçüde belirleyecek şeyler.
Hiç gerek yok yani.
Böyle bir senede bence dikkatinizi dağıtacak ekstra bir şey çıkarmak çok mantıklı değil yani. Bir sene daha bekleyip istediğin şekilde özgür bir şekilde vaktini kullandığın bir senede buna vakit ayırmak çok daha mantıklı bence.
Bu kadardı.
Bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bu konu hakkında bize sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara bekliyoruz. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.